Amerika Birleşik Devletleri'nin en zengin eyaleti olan Kaliforniya nasıl bu kadar zenginleşti? Aslında bu zenginliğin altında oldukça basit bir tesadüf yatıyor. Hazırsan başlıyorum. Kaliforniya. Eğer Kaliforniya bağımsız bir devlet olsaydı dünyanın 5. büyük ekonomisi olurdu. Bu topraklar 4 trilyon dolarlık gayri safi eyalet hasılasıyla ülkenin en büyük ekonomik gücüne sahip. Bu aynı zamanda dünyada bir yerel yönetime ait olan en büyük ekonomi. Kaliforniya dünyanın en büyük piyasa değerine sahip olan 10 şirketten 4'üne ev sahipliği yapıyor. Burası dünyanın en eski ve en büyük film endüstrisi olan Hollywood'un da yuvası. Ekonomik gücünün yalnızca %1.5'ini oluşturmasına rağmen Kaliforniya'nın tarım endüstrisi ABD'nin en büyüğü. Peki Kaliforniya nasıl bu kadar devleşti dersin? Hem de hemen hemen her alanda. Keşif. Aslında her şey basit bir tesadüfle başladı. Marangoz olan James Marshall isimli bu adam, İsviçreli göçmen John Sutter için bir kereste fabrikası inşa etmekteydi. 24 Ocak 1848 sıradan bir gün olarak başlamıştı ta ki James Marshall Amerikan nehrinde parlak bir taş görene kadar. Bulduğu şeyin ne olduğundan emin olamayan Marshall taşın üzerinde bazı ilkel testler yaptı. Görünüşleri değişmeyince bunların gerçek altın olduğunu anladı ve hemen patronuna haber verdi. Arazi sahibi bu müjdeli habere pek de sevinmedi. Keşfin kereste fabrikasının inşasını olumsuz etkileyeceğini ve arazisine çok sayıda yabancının akın edeceğini hisseden Sutter, tüm çalışanlarına gizlilik yemini ettirdi. Ancak bütün çabalarına rağmen keşif haberi hızla yayıldı. Kısa süre sonra dört bir yandan altın arayıcıları bölgeye akın etmeye başladı. Korktuğu başına geliyordu. Çalışanlarının hepsi altın aramak için işten ayrıldı. Keşif haberinin ulaştığı San Francisco şehri aniden boşaldı. İnsanlar altın aramak için iş yerlerini, mağazalarını ve gemilerini terk ediyordu. Yaklaşık 200 yıl önce ortaya çıkan bu keşif haberinin yayılma hızı elbette ki sınırlıydı. Ta ki 5 Aralık 1848'e kadar. ABD Başkanı James K. Polk kongreye yaptığı bir konuşma sırasında altın keşfini ilan edince olanlar oldu. Kısa sürede bütün dünyadan Kaliforniya'ya doğru bir akın başladı. Sutter'a gelince elbette korktuğu başına geldi. İşçileri altın aramak için ayrıldıktan sonra iş planları mahvoldu. Altın aramaya gelenler arazisini ele geçirip ekinlerini ve sığırlarını da yağmaladılar. 49'lular. 1849 yılında ABD'nin yanı sıra Çin, Şili ve Fransa gibi uzak ülkelerden Kaliforniya'ya büyük bir göç dalgası başladı. İnsanlar akın akın altın ülkesi olarak adlandırdıkları Kaliforniya'ya geliyordu. Kitlesel göçün yaşandığı yıl nedeniyle 49'lular olarak adlandırılan göçmenler San Francisco ve Sacramento gibi şehirlere yerleşiyordu. Keşif haberi ilk duyulduğunda bir anda hayalet kasabaya dönüşmüş olan San Francisco'nun nüfusu kısa sürede 500'den 36 binin üstüne çıktı.
Dünyanın bu ilk altın hücumunda Kaliforniya'ya ulaşmanın kolay bir yolu yoktu. 49'lular yollarda türlü zorluklarla, hatta ölümlerle karşı karşıya kalıyordu. Göç dalgasıyla birlikte Kaliforniya'ya gelenlerin aileleri genellikle çok uzak yerlerde olduğu için bu insanlar aileleriyle bir şekilde iletişim kurmak istiyordu. Bu mesafeyi kapatmak için de yeni iletişim ve ulaşım araçları geliştirilmeye başlandı. Büyüyen nüfusun ihtiyaçlarını karşılamak için San Francisco'ya tedarik gemileriyle mallar getiriliyordu. Göçmenlerin büyük akını ile birlikte Kaliforniya çok kısa bir sürede radikal bir dönüşüm geçirmeye başladı. Seyrek nüfuslu bir araziden bir eyalet oluşturacak kadar çok insanın yaşadığı bir bölgeye evrilmişti. Altın bulunmadan önce Kaliforniya'nın nüfusu ağırlıklı olarak Meksikalıydı. Ancak birçok ABD'li göçmenin gelişi yerel demografiyi hızla yeniden şekillendirdi. Kaliforniya'da yaşanan altına hücum 19. yüzyılda ABD ekonomik kalkınmasının hızlandırıcısı oldu. Madencilik, kereste, giyim ve ulaşım malzemelerine duyulan ihtiyaç üretimin ve hizmet sektörünün gelişmesine yol açtı. Kısa sürede tarım ve ticaret katlanarak büyüdü. 20. yüzyılın başında Kaliforniya çoktan ekonomik bir güç haline gelmişti. Günümüzün en tanınmış markalarından, işletmelerinden ve simgelerinden bazıları altına hücum sırasında filizlendi. Kaliforniya rüyası. Değerli madenlerin keşfiyle bir anda ilgi odağı olan, arazi verimsizleştiği zamanda terk edilen pek çok hayalet şehirden bahsetmiştim. Ancak Kaliforniya'nın kaderi diğerlerininki gibi şekillenmedi. Altın bittiğinde Kaliforniya çoktan ciddi bir ekonomik güç olmuştu. Altına hücum bazı madencilerin zengin olmasına izin vermiş olsa da en karlı çıkan Kaliforniya olmuştu. Altın arama faaliyetlerinin gölgesinde şehir hızla gelişmişti. Bu değerli maden sayesinde başlayan ekonomik gelişme yeni bir şehir yaratmıştı. Kaliforniya ekonomisine yapılan yatırım hem eyalet hem de ülke üzerinde kalıcı bir etki yaratacaktı. Mütevazı servetlerini azar azar biriktirme hayallerinin yerini yeni bir rüya almıştı. Bu yeni rüya cüret ve iyi şansla bir anda zengin olma rüyasıydı. Altın bulunmasından sonra Kaliforniya rüyası adlı bir tabir ortaya çıkıyor. Yeni bir ülkede hızlı bir şekilde zengin veya şöhret olma hayali anlamına gelen Kaliforniya rüyası hala Amerikan kültürünün önemli bir parçası. Peki altın keşfinden bu yana eyaletin kaderinde neler değişti? Kaliforniya teknoloji, eğlence, tarım, turizm ve üretim dahil olmak üzere oldukça çeşitli bir ekonomiye sahip. Bu farklılık sayesinde de eyalet herhangi bir sektörü etkileyen ekonomik gerilemelerden minimum düzeyde etkileniyor. Kaliforniya bugün ABD'deki en büyük tarım üreticisi. Eyaletin iklimi ve coğrafyası yıl boyunca çiftçiliğe olanak tanıyor. Kaliforniya'nın verimli toprakları ve elverişli iklimi onu tarımsal üretim için önemli bir yer haline getirdi. Aslında her şey altın bulamayan birçok göçmenin Kaliforniya'nın yeşil altınına yönelmesiyle başladı. Göçmenlerin büyük bir kısmı madencilik için göç edenleri beslemek adına meyve, sebze ve tahıl üretimine yöneldi.
Kısa sürede de sadece Kaliforniya ile sınırlı kalmadılar. Yetiştirdikleri mahsulleri başka ülkelere de ihraç etmeye başladılar. Altına hücumu çevreleyen coşku ulaşımda da bir devrime yol açtı. Maden arayıcılarının o dönemde oldukça izole olan Kaliforniya'ya ulaşmalarına yardımcı olmak için yeni yollar, köprüler, feribotlar, vagonlar ve buharlı gemiler inşa edildi. Kaliforniya bugün Los Angeles ve Long Beach gibi büyük limanlara sahip. Haliyle eyalette uluslararası ticareti kolaylaştıran bir altyapı mevcut. Eyaletin stratejik konumu onu uluslararası ticaretin önemli bir parçası haline getiriyor. Kaliforniya, Silikon Vadisi'nin etkisiyle teknolojide küresel bir lider haline geldi. Apple, Google ve Facebook gibi büyük teknoloji şirketlerine ev sahipliği yapan bu bölge, yatırımı kendine çekerek ekonomik büyümeyi yönlendiriyor. Günümüzde birçok akademisyen altına hücum ruhuyla Silikon Vadisi'nde yaşanan teknoloji ve girişimcilik patlaması arasında paralellik çiziyor. Eğlence endüstrisi deyince neredeyse hepimizin aklına Hollywood gelir. Kaliforniya'nın Los Angeles şehrinde yer alan Hollywood, eyalet ve ülke ekonomisine milyarlarca dolar katkıda bulunuyor. Sinema sektöründeki hakimiyeti sayesinde de Kaliforniya'ya küresel şöhret ve ekonomik güç kazandırmaya devam edeceğe benziyor. Disneyland, ulusal parklar ve güzel kıyı şeritleri gibi cazibe merkezleriyle Kaliforniya aynı zamanda önde gelen bir turizm merkezi. Her yıl dünyanın dört bir yanından ülkeye gelen turistler için popüler bir istasyon. Turizm endüstrisi milyarlarca dolar gelir elde ediyor ve milyonlarca kişiye iş sağlıyor. Eyalet Stanford Üniversitesi gibi dünyanın en iyi üniversitelerinden bazılarına da ev sahipliği yapıyor. Bu kurumlar çağımızda altın kadar değerli olan yetenekli iş gücünün geliştirilmesini sağlıyor. Tüm bu faktörler yenilikçilik ve girişimcilik kültürüyle bir araya geldiğinde Kaliforniya, ABD'nin en zengin eyaleti ve küresel ekonominin önemli bir oyuncusu konumuna yerleşiyor. Eyaletin cazip bölgelerinde ciddi bir gayrimenkul talebi var. Öte yandan eyaletteki arazi mevcudiyeti ise sınırlı. Haliyle mülk değerleri oldukça yüksek. Anlayacağın Kaliforniya'nın taşı toprağı hala altın. 1849'da bulunan o ilk altının Kaliforniya'yı, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve hatta dünyayı kökten değiştirdiği kesin. Bugün altına hücumun etkileri Kaliforniya'da hala gözlemlenebiliyor. Eyaletin sloganı olan ve buldum anlamına gelen Evreka, altına hücum araştırmacılarına bir selam niteliğinde. Altın bundan neredeyse 200 yıl önce dünyanın dört bir yanından hayalperestleri, maceracıları ve serserileri kendine çekmeyi başardı. Yani anlayacağın bugün Amerikan rüyası olarak bildiğimiz her şey Kaliforniya'dan izler taşıyor. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsan sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.